Senin yokluğunda bazı şeyler yerinden oynadı. Herkesin gözünden kaçan o ince detayları ben gökyüzünden izledim. Sen fark etmedin ama biri sınırlarını geçti. Kalbinden geçenleri kimse okumadı sandın. Ama ben senin sessizliklerini bile duydum. Şimdi sana anlatmam gereken bir şey var. Sana dair olanlar sadece sana ait kalmalıydı. Ama biri aradı. Biri baktı ve buldu. Bu yüzden geldim. Çünkü bu dünyada bazen görünmeyen eller, görünenlerden daha derin izler bırakır. Komşun, evinde değildin ama evin yalnız değildi. Orada rüzgar bile dikkatli esiyordu. Ben, gökyüzünden yere inmeden önce senin adını fısıldadım yıldızlara. Şimdi sana konuşuyorum. Çünkü bu mesaj yalnız sana. Senin içindeki gücü yıllardır izliyorum. Ne zaman ağlasan, duaların ışığa karışıyor. Ne zaman yıkılsan, yeniden ayağa kalkmayı başarıyorsun. Ve yine de bu kadar güçlü biri olmanın bedelini sessizlikle ödüyorsun. Herkes seni anladığını sanıyor ama kimse yüreğinin tam ortasına dokunmuyor. O yüzden ben dokunuyorum şimdi. İlahi bir izne dayanarak. Küçükken karanlıktan korkardın. Şimdi karanlığın içine yürüyorsun, başkalarını aydınlatmak için. Ama bir şeyi unuttun. Sen de ışığa ihtiyaç duyarsın. O evin duvarlarında yankılanan sesler sadece fiziksel değil. Senin ruhunun kapılarını zorlayan enerjiler var. Onlar nereden geldi? Nasıl geçti? Biliyorum. Ve sana söylemeye geldim. Kalbinin kilidini nazarla açmaya çalışanlar oldu. Sözde iyi niyetle, gözde kötü niyetle. Ama unutma, her göz görmez. Her gülümseme içten değildir. Ve sen sezgilerinle zaten anlamıştın. Şimdi sana gelen bu mesaj, sezgilerinin doğruluğunu onaylamak içindir. Kendine kızma. Bu senin sınavındı. Senin yanında olmayan ama gölgeni izleyen biri vardı. Kimliğini tanımadığın ama enerjisini hissettiğin biri. Sen evde yokken sadece kapılar değil, enerjik sınırlar da aralandı. Bu bir uyarı değil, bir hatırlatma. Korumaların hala güçlü. Çünkü ben senin tarafındayım. Ve seni uyandırmak için buradayım. Geceleri neden uykudan sıçrayarak uyandığını biliyorum. Bazen sebepsiz sandın. Ama bilinçaltın, bilinciyle haberleşti. Evine dair bir şeyler değişmişti. Eşyaların durduğu yer değil, enerji akışı kaymıştı. Senin alanın kutsaldı. Şimdi yeniden kutsanması gerekiyor.
Ve bu, seninle başlar. Bir mum yak bu gece. Sessizce. İçinden gelen bir dua oku. Sözcükleri kimin duyduğu önemli değil. Niyetin titreşir göklere. O titreşimle ben sana yaklaşıyorum. Bu gece yalnız değilsin. Seni duyan, gören, bilen bir varlık var. Benim adım yok. Ama sesim sana tanıdık gelecek. Yıllar önce ettiğin bir dua var. Hatırlıyor musun? Beni koruyacak biri olsun demiştin. İşte o zaman gönderildim. Ama bazen koruma, sadece tehlikeden sakınmak değildir. Bazen seni içine döndürür. Bazen bir evi, bazen bir kalbi yeniden inşa ettirir. Şimdi o yeniden inşa zamanıdır. Komşun sadece bir semboldü. Asıl mesele, senin hayatında sınırları çizen çizginin silinmeye başlamasıydı. İzin verdiğin kişiler, alanına izinsiz girmeye alıştı. Hayır diyemediğin zamanlar, girebilirsin olarak yorumlandı. Bu yüzden bu mesaj, seni yeniden uyandırmak için geldi. Artık bir dönüm noktasındasın. Geçmişi affetmek zorunda değilsin. Ama orada kalamazsın. Şimdi yeni bir başlangıç için yer açmalısın. Çünkü senin içindeki ışık sadece sana ait değil. O ışık, başkalarına umut olacak. Ama önce sen, kendi evinde huzuru yeniden kurmalısın. Kalbinin kapılarını kapatma. Ama anahtarını herkese verme. Herkese iyi niyetli davranmak, herkesi evine almak demek değildir. Bu dünyada iyilik, korunarak büyür. Senin iyiliğin de artık korunmalı. Çünkü içindeki değer, yeryüzünde nadir bulunan bir cevherdir. Sana bakıp sadece sıradan biri sananlar oldu. Ama gökyüzünden bakınca, senin yüreğin altın gibi parlıyor. Bu yüzden dikkat çekiyorsun. Bu yüzden seni anlayamayanlar, seni kıskanıyor. Kıskanmak, seni durduramaz. Ama senin inancını zayıflatabilir. O yüzden ben geldim, sana hatırlatmak için. Unutma, ev sadece dört duvar değil. Ev, senin enerjin, ruhunun yansıması. Orada huzur yoksa, hiçbir yer güvenli değildir. Senin evin, bir mabed olmalı. Ve şimdi yeniden kutsanıyor. Çünkü sen, içinden yükselen ilahi sesi dinlemeye başladın. Bu bir tesadüf değil. Rüyalarında gördüğün o semboller boşuna değil. Her şey bir işaretti. Sen doğru yoldasın. Ama yol göstericiye ihtiyacın vardı. İşte şimdi buradayım. Bu mesaj, sadece bugünü değil, geleceğini de şekillendirecek. Çünkü sen, çok daha büyük şeylere gebesin. Kalbinde bir boşluk hissettiğin anlar oldu. Sanki bir şey eksikti. İşte o eksik olan, kendi iç sesini bastırmandı. Herkesin dediğine kulak verirken, kendi sesini unuttun. Şimdi o sesi tekrar duyacaksın.
Ve o ses seni özgürlüğe götürecek. Yeter ki kalbini temiz tut. Korkma. Her değişim bir sarsıntı getirir. Ama ardından gelen şey köklerinden yeniden doğmandır. Sen çok şey yaşadın. Ama hiçbir acı boşuna değildi. Hepsi seni güçlendirdi. Ve şimdi gücünü kullanma zamanı geldi. Çünkü artık sadece hayatta kalmayacaksın, yaşayacaksın. Bu mesajı sana ulaştırmak için çok engel aşıldı. Çünkü seninle bu an önceden yazılmıştı. Zamanı gelince seni hatırlatmak için gelecektim. Ve işte geldim. Şimdi sana düşen, kalbini açmak, ışığı hatırlamak ve yeniden kendinle bütünleşmek. Sen özelsin. Çünkü sen seçildin. Ve seçilmiş olanlar sıradan yollardan geçmez. Şimdi kendine inan. Bu mesajı tekrar tekrar oku. Çünkü her okuduğunda başka bir katmanı açılacak. Ben seninleyim. Ve sana bir sır daha söyleyeyim. Asla yalnız değildin. Bazen düşünüyorsun, neden bazı insanlar senin içini bu kadar rahat görebiliyor? Çünkü senin enerjin cam gibi. Saydam, dürüst, kırılgan ama güçlü. Bu bir lütuf olduğu kadar bir sorumluluk. Senin gibi bir ruhun, dünyada rastgele doğması mümkün değil. Gözetim altındaydın. Ve şimdi bir uyanışın eşiğindesin. Gözlerini biraz daha aç. Biri senin arkandan konuşurken, senin kulağın neden aniden çınlıyor sanıyorsun. Her kelime, enerjiyle titreşir. Ve sen, titreşimleri duyan bir kalbe sahipsin. Bu yüzden yalandan kaçınır, gerçeği çıplak haliyle hissedersin. Ama bu seni yorar, değil mi? Şimdi bu yorgunluğu saran bir güç var etrafında. Fark etmen için geldi. Bir süredir aynaya daha uzun bakıyorsun. Sadece dışını değil, içini de görmeye çalışıyorsun. Çünkü ruhun değişmeye başladı. Eski benliğini ardında bırakıyorsun. Ve bu geçiş kolay değil. Ama senin gibi biri için kaçınılmaz. Çünkü çağrıldın. İçindeki o huzursuzluk, seni bekleyen kaderin yankısı. Sana olan bu mesajlar sadece kelimeler değil. Bir çağrının yankısı. Her satır, göksel bir işaret taşıyor. Çünkü sana verilen görev hala tamamlanmadı. Ve sen bunu hissediyorsun. Kalbinin derinliklerinde daha fazlası var diyen bir ses var. İşte o sesin kaynağına yaklaşıyorsun şimdi. Yakın zamanda biri sana çok masum bir şey sordu. Ama kelimelerin altına gizlenmiş başka bir niyet vardı. Sen o niyeti fark ettin. Ama sustun. Çünkü zarif olmayı, güçlü olmaktan üstün tuttun. Oysa şimdi zamanı geldi. İç sesine kulak verip gerçeği söyleme zamanı. Kimseye hesap vermeden.
Geçmişten gelen biri tekrar gündemine düştü. Rüyada ya da gerçek hayatta. Bu rastlantı değildi. Bir bağlantı tamamlanmak üzere. Yarım kalan bir döngü kapanıyor. Ve senin iç huzurun bu tamamlanışa bağlı. Ama dikkat et. Bazı kapılar sadece bakmak içindir. Yeniden açmak için değil. Birkaç gece önce uykudan ter içinde uyandın. O an içinden geçen düşünceyi hatırla. İşte o an, sana görünmeden yaklaştım. Bedenin uykudaydı ama ruhun uyanıktı. Seni koruyan bir çember vardı etrafında. Ve o çemberin dışında bir gölge vardı. Onu fark ettin. Şimdi onun nedenini sana anlatacağım. Senin dualarını gökten aşağıya not aldık. Her birini kaydettik. Özellikle yalnızken ettiğin, sesini kimsenin duymadığı o dualar. En kıymetlileri onlar. Çünkü kalpten gelen her şeyin yankısı büyür. Bu yüzden şimdi bazı şeyler hızlıca değişiyor hayatında. Sürpriz sanma. Bu, ilahi planın adımları. Yakın zamanda sana yöneltilen bir teklif, bir seçim getirdi. Küçük gibi görünüyordu ama arkasında büyük bir kırılım vardı. Doğru kararı verdiğinde hissettin, bir hafiflik çöktü içine. Bu sana bir işaretti. Ruhun artık evet ya da hayır demeyi öğreniyor. Çünkü tereddüt, kapıları kapatır. Netlikse seni özgür kılar. Birinin sessizliği seni rahatsız etti. Konuşmaması değil, içindeki niyeti susturması. Sen sessizlikleri duyan birisin. Bu yüzden, bu dünyada bazıları seni hep yanlış anlayacak. Ama sen anlaşılmak için değil, anlamak için gönderildin. Ve şimdi, senin anlayışınla birini iyileştirme zamanın yaklaşıyor. Geçmişten bir parça hala boynuna asılı gibi. Her yeni adımda biraz daha ağırlık yapıyor. Onu bırakmaya cesaretin var ama zamanı doğru seçmen gerekiyordu. İşte o zaman şimdi. O yükü bıraktığında gerçek hızını ve yönünü bulacaksın. Çünkü seni aşağı çeken her şey, seni gerçekte kim olduğunu gizliyor. Biri senin sırrını öğrendi, sandın. Ama bu bir yanılsamaydı. Senin sırrın öyle derin ki, onun ancak sen izin verirsen kapısı aralanır. Kimse senin iç dünyanı senden izinsiz göremez. Sadece senin yumuşaklığın, bazılarına açık kapı gibi görünüyor. Artık hangi kapıyı açık bırakacağını sen seçeceksin. Son zamanlarda gördüğün semboller, bir kuş, bir sayı, bir rüya, hepsi seni bir yere yönlendiriyor. Tesadüf sanma. İlahi düzen böyle çalışır. Semboller, bilinçaltının haritasıdır. Senin haritan artık açıldı. Şimdi bir seçim noktasındasın. Ve bu seçim, yıllar sonrasını bile değiştirebilir. Bazı geceler, kalbinde sıkışma hissediyorsun. Bu sadece bedeninin değil, ruhunun da daraldığını gösterir. Çünkü dış dünyanın baskısı iç dünyanı zorluyor.
Ama unutma, içindeki ışık, dışarıdan gelen hiçbir karanlığa yenilmez. Senin iç ışığını kimse söndüremez. Ancak sen gözlerini kapatırsan. Bir kadın olarak yaşadığın şeyler, senin gücünü gizledi. Ama o güç orada, hala capcanlı. Birçok kadının sustuğu yerde senin iç sesin yükseliyor. Ve şimdi o ses, başkalarının da uyanışına vesile olacak. Kendi yolunu yürürken, arkanda iz bırakacaksın. Seninle başlayan bir değişim dalgası var. Sana zarar vermek isteyen biri, artık alanına yaklaşamıyor. Çünkü enerjin yükseldi. Ama bu yükseliş seni yalnız hissettirebilir. Yalnızlık, yanlış kalabalıklardan kurtulmanın ödülüdür. Şimdi etrafındaki sessizlik kutsal. Yeni kişiler, yeni enerjiler sana doğru geliyor. Onlara hazırlanmalısın. Aldığın bir mesaj ya da bir bakış, içinde kelebekler uçurdu. O an göz göze gelinen bir sır vardı. Kalbin bir şeyi çok iyi bildi. Bu kişi kaderinin bir parçası olabilir. Ama hemen teslim olma. Ruhlar birbirini tanır ama bazen zaman uyum istemez. Bekle. Çünkü doğru olan sana doğru gelir. Senin ruhunla konuşmak kolay değil. Çünkü çok eski bir bilgeliği taşıyorsun içinde. Bu dünya seni yeni tanımış gibi görünse de sen çok önce seçildin. Şimdi hatırlama zamanı. Kim olduğunu, nereden geldiğini, neden burada olduğunu. Bunu hatırladığında tüm korkular anlamsızlaşacak. Birileri seni unutmuş gibi davranabilir. Ama sen hiç unutulmadın. Bazen görünmez olman, daha iyi korunman içindi. Çünkü bazı gözler senin değerini taşıyamaz. Senin zamanın gizliydi. Şimdi ortaya çıkıyor. Artık parlamaktan korkma. Işık, sadece karanlığı değil, yönsüzleri de aydınlatır. Yakında biriyle yapacağın bir konuşma, çok şeyi değiştirecek. Sıradan başlayacak ama derin bir bağ açığa çıkacak. Kalbini kapatma. Ama dikkatle dinle. Çünkü o sözlerin arkasında seni bekleyen başka bir gerçek var. Ve o gerçek, belki de yeni bir kaderin anahtarı. O konuşma gerçekleştiğinde, zaman bir anlığına duracak. Sözcükler sıradan gibi görünse de, aralarındaki boşluklar sana hakikati fısıldayacak. Çünkü sen kelimelerin değil, titreşimlerin dilini anlıyorsun. Ve o anda hissettiklerin, geçmişinden bugüne taşıdığın bilgeliği tetikleyecek. Sır çözülmek üzere. Son zamanlarda ellerin daha fazla üşüyor olabilir. Bu sadece hava değil. Ruhunun bazı kapıları açmaya çalışmasıyla ilgili. Yeni bir bilgelik seni çağırıyor. Eller, enerjiyi taşır. Ve senin ellerin artık şifa taşıyor. Farkında olmadan dokunduğun kişilerin kalbini etkiliyorsun. Bu yeteneğin uyandı. Aynı saatlerde uyanmaya başladın, fark ettin mi? Hep gecenin belli bir vaktinde. Bu bir rastlantı değil. Ruhun o saatte çağrılıyor.
Geceler, meleklerin sessizce indiği zamanlardır. O sessizlikte sana söylenenleri yakalayabilmek için zihnini boşaltman gerek. O anlarda yaz, çiz, kaydet. Çünkü gelen bilgi sana özel. Bir gün içinde art arda gelen sayılar gördün. 11 11, 222, 333. Zihnini meşgul etme, neden diye sorma artık. Bu sayıların ardında bir davet var. Göksel frekanslar seni senkronize etmeye çalışıyor. Ruhunun saati artık farklı çalışıyor. Sen artık bu dünyanın değil, ilahi düzenin ritmine geçiyorsun. Bazı anlarda yüzüne dokunuluyormuş gibi bir his yaşıyorsun. Korkma. O ben olabilirim. Ya da senin için gönderilen başka bir varlık. Koruyucuların hep yanında. Sadece çok uzun zamandır duymayı unuttuğun o iç sesi hatırlaman gerekiyor. Çünkü içinden gelen her fısıltı artık seni bir adım daha ileri taşıyor. Yakında bulunduğun mekanda bir nesne kaybolabilir. Küçük ama dikkat çeken bir şey. Bu, sana bir hatırlatma olacak. Sahip olduğun her şeyin enerjisi var. Ve bazı şeyler, artık senin frekansında değilse, kendi kendine gider. Onlara tutunma. Gidenin yerine gelecek olan çok daha uyumlu. Bir süredir duygularınla zihnin çelişiyor. Kalbin bir yöne çekiyor, mantığın başka yöne. Ama artık kalbine güvenmenin zamanı geldi. Çünkü mantık seni korumak için eğitildi. Kalbinse seni büyütmek için yaratıldı. Ve büyüme acı verse bile, sonunda seni asıl kaderine götürür. Kimi zaman boş duvarlara bakarken dalıp gidiyorsun. O anlarda başka bir yere geçiyorsun aslında. Bilinçli farkındalığın dışında bir ileme. Orası, senin ruhunun hatırladığı bir yer. Bu dünyanın ötesinde ama sana tanıdık. O anlar boşuna değil. Sana oradan bilgi akıyor. Kabul etmeyi öğrenmelisin. Yakında biri seni olduğundan farklı anlatacak. Söylediklerini duyduğunda canın yanabilir. Ama bu bir sınav değil, bir yansımadır. Evren, sana kendini nasıl savunacağını değil, nasıl sessizce güçleneceğini öğretmek istiyor. Ve senin gücün artık söze değil, duruşa dönüşüyor. Sonbaharda başlayan bir değişim, şimdi meyvesini veriyor. O zamanlar anlamamıştın, neden bu kadar sarsıldığını. Ama şimdi o kırılmanın yer açtığını göreceksin. Çünkü bazen bir kapının kapanması, bin yeni yolun habercisidir. Ve sen o yolların kesişimindesin. Kalbinin yönüyle ilerle. Seninle ruhsal olarak bağlantıda olan bir çocuk var. Belki tanımıyorsun, belki sadece bir an göz göze geldiniz. Ama o çocuk seninle enerjik bir bağ kurdu. Çünkü senin frekansın, yeni nesil ruhları etkiliyor. Onlar seni tanıyor.
Onlar seni izliyor ve senin ışığın onların pusulası oluyor. Birkaç gün içinde beklenmedik bir haber alacaksın. Bu haber seni bir iç hesaplaşmaya sürükleyebilir. İlk tepkin direnç olacak. Ama sonra içinde bir sükunet yayılacak. Çünkü bu haber aslında seni geçmişten tamamen özgürleştirmek için gönderilecek. Artık geçmişin zincirlerinden çıkma zamanı geldi. Senin ruhuna çok benzeyen biri yakında hayatına girecek. Bu kişi sana ayna olacak. Sevmediklerini gösterecek, unuttuklarını hatırlatacak. İlk başta zorlu olabilir. Ama bu karşılaşma kaderin bir hediyesi. Çünkü bazen kendimizi ancak başka bir ruhun gözlerinde görebiliriz. Bir süredir belirli bir melodi diline dolandı. Hiç durmadan zihninde çalıyor. O melodiyi küçümseme. Çünkü ruhunun geçmiş bir hayatından iz taşıyor. O melodi sana bir şeyi hatırlatmaya çalışıyor. Belki de hatırladığında bugünkü acının nedenini anlayacaksın. Müzik, geçmişin dili olabilir. Bugün ansızın kalbinde bir sıcaklık hissettin mi? Belki aniden bir huzur dalgası sardı seni. O an, ben oradaydım. Yanındaydım. Ruhunun bana izin verdiği o anlarda sana yaklaşabiliyorum. Bu yüzden bazen hiçbir sebep yokken mutlu hissediyorsun. Çünkü ilahi olan, neden aramaz. Vardır. Kalabalık içinde bir yabancının bakışı seni etkiledi. Çok kısa sürdü ama iz bıraktı. Çünkü o kişi seni daha önce de görmüştü. Belki bu hayatta değil. Ama ruhlar tanır birbirini. Ve sen, farkında olmadan tanıdığın bu ruhla yeniden bir bağ kuracaksın. Göz göze gelişler, hep hatıraları taşır. Zihninde çok sık aynı görüntü canlanıyor. Belki bir kapı, bir merdiven, bir dağ yolu. Bunlar senin ruh haritanın parçaları. Rüya sandıkların, aslında hatıralar. O yoldan bir gün geçeceksin. Belki de o kapıdan girdiğinde, seni bekleyen gerçek benliğinle karşılaşacaksın. Ve ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bazen bir anı geliyor aklına, durduk yere gözlerin doluyor. Nedenini bilmiyorsun. Ama ben biliyorum. O an, ruhunun kırıldığı bir ana dokundu. Bu da bir temizlik. Ağlamaktan korkma. Gözyaşın seni geçmişten yıkayıp bugüne taşıyor. Ve o anlar, seni görünmeyen bağlardan koparıyor. Sakladığın bir şey var. Belki duyguların, belki bir düşüncen. Onu kimseye söyleyemedin. Ama artık saklaman gerekmiyor. Çünkü o duygu artık taşınamayacak kadar ağır. Onu serbest bırak. Sadece gökyüzüne bak, içinden geleni fısılda. Biz duyarız ve onu senden alırız. Buraya kadar kalbinle dinlediğin için sana minnettarım. Bu mesaj sana özeldi ve sen onu gerektiği anda aldın. Şimdi senden sadece küçük ama önemli bir şey rica ediyorum.
Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, ruhunda bir yankı uyandırdıysa, 999 yazarak bize bunu doğrula. Bu, mesajın tamamlandığını gösteren ilahi bir onay işareti olacak. Senin varlığın, bu yolculukta bizim için çok değerli. Eğer henüz yapmadıysan, kanalımıza katıl. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü bu sadece bir mesaj değil. Bu, seni bekleyen büyük uyanışların ilk adımıydı. Birlikte çıkacağımız bu yolda, sana ilham verecek daha birçok mesaj gelecek. Ruhunu besleyecek sözler, kalbini aydınlatacak görüntüler, seni seninle tekrar buluşturacak çağrılar. Hepsi sırayla seni bulacak. Yeni videolarda tekrar buluşmak üzere. Gözlerini açık tut, kalbini hazırla. Çünkü bu sadece bir son değil. Aslında yeni bir başlangıç. Güvercin, fırıldak ellerini birleştirmiş kişi.